Ahmet kullanıyor arabayı. Ahmet gaza bas. Oğlum gaza bassana. Ver, sen bas gaza. Tamam bas gaza. Tamam şoför gaza basıyor. Haydi Ahmet. Evet Ahmet kullanıyor arabayı. Evet Ahmet gidiyor. Oğlum gaza ben, ben gaza basıyorum tamam mı? Ha gaza bastım. Tamam. Geri vites yap. Geri vites yok mu? He şimdi bastım gaza. Tamam mı? He. Sağ sol. Sağ sol yap Ahmet. Sağ sol yap. Tamam. Sağ sol yap oğlum.
Sen gel ama sen hayır rahatsız etme, sen aşağıya gel.
He.
Yavuz Selim.
He. Ahmet sağ sol yap oğlum. He. He. Sağ sol oğlum. Sağ solla kullanacaksın Ahmet. Evet çok iyi. Fren yok. Gazla gidiyoruz tamam mı? Ters yola girdin he. Geri dönmen lazım he. Yol düzeldi tamam. He, on numarasın Ahmet. Çok güzel Ahmet.
Baba yapsana.
Oğlum, oğlum zaten yapıyorum. Gaza basıyoruz ya. Gaza basıyoruz Ahmet.